Arguvan'da olmak e, çok güzel bir duygu. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü özgürlüğümüzü hissettiğimiz bir alandayız. E, Türkiye'de ve dünyada da tek müzik festivalinin olduğu bir yerdeyiz. Gerçekten burada e, sosyal belediyeciliğin de ne kadar önemli ve e, güzel olduğunun hissettirilen bir alanda bulunmaktan tabii ki mutluluk duyuyorum. Çalışmalarımız çok güzel gidiyor. Hem il bazında hem ilçeler bazında Malatya gerçekten çok güzel, özellikle kadın üye sayısında da ve sahada aile destekleri sigortamızı evlerde anlatma noktasında önemsediğimiz ve çalışmalarımızın çok güzel gittiği bir il. Geçenlerde çok değil, bundan bir ay önce yanılmıyorsam yetmiş beş bininci kadın üyemizin de özellikle Z kuşağından Malatya'da çıktı. Bununla ilgili hem üyemizi hem İl Kadın Kolu Başkanımızı da genel merkezimizde Kadın Kolları Genel Başkanımız Aylin Nazlıaka ve Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'yla tanıştırıp orada bizzat ağırladık. Genel Başkanımız rozetini taktı. İlçe bazında da çok güzel çalışmalar yapılıyor. Üyelerimizi tek tek arayarak çalışmalar yapılıyor. Bu konuda da yine Arguvan Kadın Kolu Başkanımız Gülnilay Mıllıoğlu, il başkanımızla koordineli bir şekilde e, güzel çalışmalar götürüyor. Biz Malatya'dan e, bu sefer iki, üçü zorlayacağız. E, geliyor gelmekte olan diyelim. Çok güzel çalışmalar var çünkü ve bu iktidarı yolcu edecek kişiler kadınlarımız. Ee, onu, onu hissediyoruz, görüyoruz. Malatya'da bunu çok net görüyoruz artık. Şimdi gerçekten e, Türkiye'nin gerçek tablosunu evlerde görebiliyoruz. İnsanların mutfağında artık kazan kaynamıyor. Ee, ekmek alamıyorlar. Çocuğuna çikolata, bir T L'lik çikolatayı götüremeyenler var. Gittiğimiz zaman artık e, bir dokunup bin an ah işitiyoruz. Bu noktada aile desteklerimizi anlattığımız zaman onu e, bizi kurtarın feryatlarını, tek umudumuz Cumhuriyet Halk Partisi de, diyenlerden tutun da e, evet biz yaptık ama artık bu iktidar değişecek, bir an önce seçim sandık diyenlerden tutun, aklınıza ne gelirse. Çünkü gerçekten insanlar alamıyor. Elektriği kesilen insanlardan tutun da evine ekmek götüremeyen insanlar, çocuğunun uyumasını bekliyor evine girebilmesi için. Nedenini sorduğumuz zaman da çocuk benden bugün çikolata istedi, ben çikolatayı alamadım diyenleri görüyoruz. Onun için e, hemen sandık diyoruz. Seçim İktidarımızda e, bu yokluğu ve yoksulluğu da bitireceğiz. Aile destekleri sigortamızla beraber hayata geçirdiğimiz zaman herkesin rahat bir refah bir şekilde yaşayacağız. Türkiye'de ciddi anlamda bir dönüşüm yaşanıyor. Kadın Kolları Genel Başkanımız Aylin Nazlıaka seksen bir ilimizin ziyaretini bitirip artık ilçe bazlı çalışıyor. Neler gördük? Artık iktidarın gittiğini, mevcut yapının yoksulluğu gördük. Yoksulluğun haritasını, envanterini elimizde tutmuş olduk. Yaşam Hak projemizle şiddete uğrayan kadınlarımıza ulaştık. Bu kadınlarımıza her türlü desteği verme noktasında gerek hukuksal boyutta gerek psikolojik destek. Bunlara dokunduğumuz zaman gerçekten Türkiye'de ciddi anlamlı sıkıntılar yaşandığını fakat görünür kılamadıklarını gördük. Sessiz çoğunluğun sesi olduk. Bu bizim iktidarımızda da daha çok net bir şekilde çıkacak ortaya. Biz hazırız ülkeyi yönetmeye. Elimizde ona göre çalışmalarımız, projelerimiz, bu bir buçuk yıldır da yaptığımız tüm çalışmalarda e, toplumun sorununu biliyoruz. Çözüm noktalarını da biliyoruz. Projelerimizi ürettik. İlk seçimde de iktidara geldiğimizde hepsini hayata bir bir geçireceğiz.